Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizden gelen, daha doğrusu sizden derken hepinizden değil ama seyircilerimizin arasından uzman olan eğitimi, akademik kariyeri, iş hayatındaki uzmanlıklarından bize metinler çıkartmak isteyen, araştırmalarını paylaşmak isteyen seyircilerimizden gelen metinleri okuduğumuz serimize devam ediyoruz. Bugün gelen yazımız biraz ilginç. Umut Vecihi Sezer'den geldi. Benim de seri için en beğendiğim ve ilk eklemek istediğim yazılardan bir tanesiydi. Kendisinin uzmanlık alanı biraz ilginç. İnşallah ilerleyen videolarda kendisinden farklı videolarda göreceğiz. Umut bize kendisi beyaz yakalılığı bırakıp zeytinyağı yetiştiricisi olmuş bir insan. Akademik eğitimini tamamladıktan sonra iş hayatına atılmış. Sonra da demiş ki lanet olsun hayata demiş ve lanet olsun hayata dememiş ya da belki de çok daha keyifli bir sürece sokmuş kendisini ve bir zeytinyağı yetiştiricisi olmaya karar vermiş. Şu an zeytinyağı işi yapıyor kendisi ve piyasadaki zeytinyağlarıyla alakalı da çok sinirli ve öfkeli olduğunu, piyasada çok dolandırıcılık olduğunu, çok bilgi eksiği olduğunu söyledi bana. Ben de dedim ki kanka lütfen yaz. Burada hep beraber okuyalım. Çok da uzatmadan geçiyorum. Bakalım Umut bize neler anlatmış bu yazıda. Ömür uzatan yağ, zeytinyağı neden sağlıklı? Böyle başlık atmış. Bence tırt bir başlık ama daha güzelini buluruz. Bu videonun başlığı neyse bence daha iyidir. Gerçek bir hikayeden uyarlanan Lorenzo'nun Yağı filmini duydunuz mu? Kült bir filmdir. Eminim çoğunuz izlemiştir ama izlemeyenler için biraz bahsedeyim ki bugünkü konumuzun önemine gerçek bir kanıt sunmuş olayım. Lorenzo'ya ben Lorenzo ismindeki şahsı damıtıcı yatıp şahsın yağını çıkarttıklarını düşünürdüm her zaman bu filmle ilgili. Yani üzüm yağı, fındık yağı, Lorenzo'nun yağı gibi. Lorenzo'ya henüz 10 yaşındayken çok nadir bir hastalık olan ALD hastalığı teşhisi konur. Bu hastalığın bir tedavisi yoktur ve doktorlar Lorenzo'ya 2-3 yıl ömür biçer. Ancak Lorenzo'nun annesi ve babası bu kaderi kabullenmezler ve ona savaş açarlar. Lorenzo'ya mı? Neyse, Lorenzo'ya belki de, bilmiyorum. Hiçbir tıp eğitimleri olmamasına karşın günlerce sabahlara kadar bu hastalığı araştırırlar. Yalnız dikkatinizi çekmek isterim ki bu olay 1984 yılında yaşanıyor. Yani World Wide Web protokolünün geliştirilmesine 7 yıl, Google'ın çıkışına ise daha 14 yıl var. Bu yüzden bu bilgiler Wikipedia'dan değil kütüphanelerdeki hastalıkla ilgili yazılmış sınırlı sayıdaki makalelerden elde ediliyor. Hatırlatma amacıyla ben bu filmin konusunu Wikipedia'dan okudum da hadi o da işin ironisi olsun. Peki. Baba Augusto araştırmalarında hastalığın sebebinin iyi yağ asitlerini öldüren bazı kötü yağ asitlerinden kaynaklandığını öğrenir. O halde Lorenzo'nun sürekli olarak iyi yağ asitlerine ihtiyacı vardır. Anne ve baba bir yağ karışımı hazırlayarak oğullarına verirler ve 2 yıl ömür biçilen Lorenzo bu karışım sayesinde 2008 yılına kadar 20 yıl daha yaşar. Aa, gerçek hikaye mi bu? Aa, çok ilginçmiş bu. Ben bunu bilmiyordum. Ben bu gerçek bir hikaye olduğunu bilmiyordum bu arada. Neyse. Filme de ismini veren Lorenzo'nun ömrünü uzatan bu yağ karışımının büyük bir kısmı zeytinyağından oluşmaktadır. Baba Augusto ve anne Michela'nın bulduğu bu karışım tıp literatürüne de girer. Ben de bu filmi izlediğimde aşağı yukarı Lorenzo'nun yaşındaydım ve çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Hala daha en sevdiğim filmler arasındadır. Her neyse, biz filmden bahsetme işini yatay bakış programına bırakalım ve konumuza girelim. İyi ve kötünün arasındaki savaş. Ha, okey. Şimdi iyi yağ kötü yağ denince tabii Umut da hani konunun hakikaten şeyi yetiştiricisi işi biliyor. Bakalım neler anlatacak bize zeytinyağı konusuyla ilgili, güzel bir yerden giriş yaptı. Lorenzo'nun yağı filminden bahsederken iyi ve kötü yağ asitleri olarak basitleştirdim.
Kalem ve kağıtlarınızı aldıysanız şimdi biraz detaya girelim. Burada iyi yağ asitleri tekli doymamış yağ asitleridir. Monounsaturated fatty acids. Oy. Kötü yağ asitleri ise doymuş yağlar ve trans yağlardır. Bunu bir kenara yazın. Bir de kanınızda iyi kolesterol ve kötü kolesteroller vardır. HDL ve LDL. Eminim bunu çoğunuz duymuşsunuzdur. Kötü kolesterol damarlarınızın çeperlerinde bir katman oluşturarak damarlarınızı tıkar ve kalp kriziyle felce sebep olur. İşte bunun başınıza gelmemesi için iyi yağ asitleri tüketmeniz gerekir. Çünkü bu yağ asitleri iyi kolesterol miktarınızı arttırır ve kötü kolesterol miktarınızı düşürür. Ayrıca bu iyi yağ asitleri vücut hücrelerinizin korunması ve geliştirilmesine yardımcı olan besinleri sağlarlar. Bana inanmıyorsanız Harvard Tıp Okullarından tıp doktoru Howard E. Levine'ın Harvard Health Publishing'de yayınlanmış Is Extra Virgin Olive Oil Extra Healthy başlıklı yazısına inanın. Bak kaynakça da veriyor. Peki doymuş ve doymamış yağlar nasıl ayırt edilir? Doymamış yağlar oda sıcaklığındayken sıvı haldedir ve soğutulduğunda katıya dönerler. Doymuş yağlar genellikle hayvansal yağlar ve bazı tropik bitkisel yağlardan oluşur ve oda sıcaklığında katı haldedir. Aklınıza bazı yağlar gelmeye başladı mı? Tereyağı mesela. Evet, tereyağı donmuş yağ grubu arasındadır. Buna ek olarak bifteğinizdeki yağlar, peynir, dondurma, Hindistan cevizi ve palm yağı da en yaygın örnekler arasındadır. Ancak bu demek değildir ki doymuş yağlardan uzak durmalıyız. Bu yağlar çok faydalı olmasa da yine bazı yararları bulunur. Bu sebeple doymuş yağlar American Heart Association'a göre limitlendirerek tüketilmelidir. Tam da burada ilkokuldan beri sürekli duyduğumuz dengeli beslenme terimi devreye giriyor. Vegan olmak zorunda değilsiniz. Ancak diyetinizde meyve, sebze ve tam tahılları mutlaka bulundurun. Demiş ki şunu da söylemek zorundayım. Benim vegan arkadaşlarım da var ve gayet sağlıksız beslenen bir vegan olmak çok mümkün arkadaşlar. Sadece bitki temelli veyahut da hayvansal olmayan şeyler yiyorum diye düşünmek insanı doğrudan sağlıklı beslenmeye sokmuyor. Tahmin edin bu bahsettiğim şahıs kim? Hadi artık buradan zeytinyağına bağlayalım. İyi yağ asitleri yani tekli doymamış yağ asitleri denince aklınıza ilk önce zeytinyağının gelmesi gerekiyor. Çünkü tüm diğer bitkisel yağlar arasında en yüksek iyi yağ asidine açık ara zeytinyağı sahiptir. Zeytinyağının büyük bir çoğunluğu %85 kadarı tekli doymamış yağ asidi olan oleik asit ve türevlerinden meydana gelir. Kalan %15'lik kısmı palmitik asit gibi doymuş yağlardan oluşur. Yani zeytinyağında da az da olsa doymuş yağ bulunur. Tabi Wikipedia'daki bu bilgiler doğruysa. Zeytinyağı iyi bir E vitamini ve antioksidan kaynağıdır. Bu özelliğiyle de zeytinyağı sizi kanser, otoimmün hastalıklar ve kalp hastalıkları gibi kronik hastalıklardan ve hatta bunamadan bile korur. Bunlar yeterli gelmediyse Healthline dergisinin web sitesinde zeytinyağı hakkında yazılmış yazıları okumanızı tavsiye edebilirim. Size sorsam trafik kazası gibi dış etkenlere bağlı ölüm sebeplerinin dışarıda tutarsak insanlar en çok hangi sebeple hayatını kaybeder diye herhalde birçoğunuz kanser ve kalp krizi diyecektir. İşte zeytinyağı bu iki ölüm sebebine karşı da sizi korur. Şimdi biraz size zeytinyağı çeşitlerinden bahsedeyim. Öncelikle her zeytinyağı zeytinyağı değildir. Oo, eyvah. Peki. Bu beyin yakan önermeyi açıklamadan önce size çok az daha zeytinyağı övmek istiyorum. Bu sefer son.
Zeytinyağı diğer bitkisel yağlar arasında da ayrı bir konumda. Çünkü meyvenin kendisinden üretilir ve üretiminde yüksek sıcaklık, basınç, kimyasal işlemler gibi kötülüklere maruz kalmaz. Böylece yapısındaki fenoller ve diğer yararlı bileşikler korunur. Meyvenin kendisinden çıkartılması önemlidir. Çünkü bilinen çoğu yağ, ayçiçek yağı, palm yağı, kanola yağı, pamuk yağı aslında çekirdek yağıdır ve çekirdek yağları asla tüketilmemelidir. Yapma ya. Bir dakika, ne? Çok tüketiyoruz lan biz bunu. Aslında çekirdek yağıdır ve çekirdek yağları asla tüketilmemelidir. Çünkü çekirdekte yağ olmaz. İçerisindeki az miktardaki yağı çıkarabilmek için de bu çekirdekler yüksek sıcaklık ve basınca maruz bırakılırlar. Bu da yağın tüm iyi yağ asitlerinin ölmesine ve kanserojen maddelerin açığa çıkmasına sebep olur. Hatta pamuk yağı gibi bazı yağlar yüksek sıcaklık ve basıncın yanında ekstra kimyasal işlemlerden de geçirilir. Çünkü pamuğun çekirdeğinde insan için ölümcül kimyasal maddeler bulunur ve bunun yağ geçmemesi için çekirdekten uzaklaştırılması gerekir. Bu çekirdek yağlarının çıkartılmasının en temel motivasyonu ucuz olması ve kapitalist sistem tarafından çekirdeklerin de boşa gitmemesi, onlardan da bir ürün elde edilmesi istenir. Barbara Jennings, Dr. Otto's Amazing Oil adında harika bir yazı yazmış. Orada da ilk ticari pamuk yağının 1800'lü yıllarda lambalarda yakıt olarak ve makine parçalarını yağlayıcı olarak kullanıldığından bahseder. Gıda ürünlerinde nasıl geçiş yaptığı ile ilgili detaylı bilgi için o yazıya da bakabilirsiniz. Gerçekten bu durum korkunç ve ne yazık ki bu yağlar ucuz olmaları sebebiyle neredeyse her ürünün içerisinde var. Gidin bir süpermarkete veya paketli ürünlerin içerisindeki kısımlara bakın. Hemen hemen hepsinde bu bahsettiğim çekirdek yağlarının kullanıldığını göreceksiniz. Marka, ürün ismi haydi ben söylemeyeyim. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Ayçiçek yağı, palm yağı, kanola yağı, pamuk yağı. Pamuk yağı ben çok görmedim ama kanola yağı ve palm yağı çok görüyorum. Hatta hanım, mutfaktan Nutella kavanozunu verebilir misin? Ayçiçek yağı ise arkadaşlar bizim mutfaklarımızda çok kullanılan bir yağ diye biliyorum. Vecihi inanılmaz sert bir yerden vuruyor şu andan bizi. Kötü kolesterol, molesterol fena sapladı. Kendisi marka söylememiş ama ben çok merak ettiğim şu çükella'ya bir bakacağım şimdi. Teşekkürler Sayın Ceren Hanım. Şeker, bitkisel yağ, palm. %13 fındık, %7 kakao tozu. Ne kadar yağ var lan? 100 gramında 30 gram yağ varmış. Palm yağı. Evet. Kimi zaman da her yazıyı da okumamak lazım belki de. Tadımız kaçtı. Neyse. Umut'a <laughs> teşekkür ediyoruz bilgiler için. Bu video bu kadar diyormuşum. Neyse devam. Gidin bir süpermarkete ve paketli ürünlerin içindekiler kısmına bakın. Hemen hemen hepsinde bu bahsettiğim çekirdek yağlarının kullanıldığını göreceksiniz. Marka, ürün ismi söylememe gerek yok. Zeytinyağı haricinde avokado yağı ve Hindistan cevizi yağı da düşük sıcaklıklarda ekstra işlemden geçmeden üretilir. Hindistan cevizi yağı da bünyesindeki yüksek doymuş yağ oranı sebebiyle tavsiye edilmese de zeytinyağına en iyi alternatif herhalde onun küçük kardeşi sayılabilecek avokado yağıdır. Hem üretim yöntemleri aşırı benzerdir hem de Wikipedia'ya göre yapısal olarak avokado yağı da tekli doymamış yağ miktarı %70 bakımından zengindir ve zeytinyağı gibi yüksek miktarda oleik asit bulundurur. Yine de her zeytinyağı tüketilebilir diye bir şey yok. Zeytinyağında çok korkunç yağlar var.
Örneğin marketlerde Riviera yağ diye satılan zeytinyağları. Hadi şimdi mutfağınıza herkes gidiyorsunuz. Mutfağınızdaki zeytinyağlarına bakıyorsunuz. Sıcak yemekler için, bu da benim bildiğim bir bilgi. Belki biraz sonra Umut da anlatır ama sıcak yemekler için Riviera yağı, tava için, yemek için Riviera yağı, salatalar için süzme yağ diye bir bilgi benim aklımda yıllardır kalmıştır. Geldik mi şimdi Riviera yağına? Riviera yağı bu arada bizim evimizde de çok kullanıyor. Biz yemeklerde özellikle daha çok Riviera yağı kullanıyoruz. Sıcakta, hani sıcak yemek olarak, pardon, sıcak tariflerde kullanıldığını bildiğimiz için bakalım şimdi Riviera yağdan neler çıkacak. Ben de sizle öğreniyorum şu anda. Demiştim ya daha önce, ben bu yazıları baştan sona full okumuyorum. Şöyle bir çapraz okuyorum ki bazı bilgileri ben de sizle aynı anda öğreneyim ve şaşırayım diye. Örneğin marketlerde Riviera yağı diye satılan zeytinyağları. Bu Riviera yağlar yüksek asiditeye sahip, asidite konusuna az sonra geleceğiz. Atık yağ grubundaki leş gibi kokan, tadı kusmanıza sebep olabilecek zeytinyağlarının kimyasal işlemlerden geçilerek kötü kokularının giderilmesi, tatlarının düzeltilmesi ve asitlerinin düşürülmesiyle elde edilir. O yüzden bu Riviera yağları asla tüketilmemelidir. O yüzden de her zeytinyağı zeytinyağı değildir. Oo. Şimdi arkadaşlar burada tekrar hatırlatıyorum sizlere. Bu cümlelerin sahibi olan arkadaşımız Umut Vecihi işi gücü bırakmış, memlekete yerleşmiş. Kendisi doğrudan zeytin ve zeytinyağı yetiştiren birisi. Kendisinin ağzından dinliyoruz. Hani sen uzman mısın, sen bakan mısın, doktor musun, profesör müsün? Adamın işi bu. Direkt kendi işini anlatıyor bize. Hadi bakalım. Zeytinyağı çeşitlerine en kötüsünden başladık. Kötüden iyiye doğru gidelim o zaman. Neye göre kötü veya iyi oluyor? Bu paragrafta da ondan kısaca bahsedelim ve zeytinyağı çeşitlerine devam edelim. Normalde zeytinyağları asiditesine göre sınıflandırılır. Asidite, zeytinyağının içerisindeki serbest yağ asitlerinin miktarını temsil eden bir terimdir. Ve bu ne kadar düşük olursa o zeytinyağının daha kaliteli olduğunu gösterir dersek eski ve basma kalıp bir bilgi vermiş oluruz. O ters köşe. Çünkü durum hemen hemen böyle olsa da tam olarak böyle değil. Evet, düşük asidite daha iyidir. Ancak bu sadece kaliteyi gösteren bir etkendir. Bunun yanında yağdaki polifenol miktarı, kararlılık derecesi, peroksit değeri gibi yağın kalitesini ve eskiliğini tayin eden değerler de önemlidir. Ve günümüzde bu değerlerin de artık bilinçli tüketiciler tarafından sorgulandığını görmeye başladık. Hatta ürün etiketlerinde artık laboratuvar analizi sonucu elde edilen polifenol miktarları da yazıyor. Bu da bilincin arttığını gösteren iyi bir şey. Yenilebilir zeytinyağları sınıfındaki ilk ürünümüz Virgin Olive Oil denen bizde natürel birinci diye söylenen zeytinyağlarıdır. Asiditesi 0,8 ile %2 arasında olan zeytinyağları bu sınıfa girer ve düşük kaliteli yağlardır. Oğlum natürel birinciler de mi düşük kalite? Oğlum ne yiyeceğiz? Oğlum öldürdün lan bizi. Bir şey söyleyeceğim, zeytinyağı çok pahalı ha. Sayın Cumhurbaşkanımızın 25 yıllık kesintisiz iktidarına selam olsun. Zeytinyağı çok pahalı oğlum ülkede. Adam da beğenmiyor hiçbir zeytinyağını. Oğlum ne yiyeceğiz lan? Neyse dur. Peki. Ve düşük kalite yağlardır. Tüketilmesine bir sorun yoktur. Oh.
Yalnızca görece daha kötü zeytinlerden elde edildikleri için besleyicilik anlamında daha düşüktürler. Yine de pamuk yağı ve ayçiçek yağı yerine 1000 kere virgin olive oil tercih ederim. Siz mesajı aldınız. Asiditesi %2'nin üstündeki yağlar tüketilmemelidir. Bence tüketilmesi gereken yegane yağ çeşidi olan extra virgin olive oil, yani natürel sızma zeytinyağına gelelim. Asiditesi %0.8'in altındaki zeytinyağları bu sınıfa girer. İşte zeytinyağının tüm bu faydalarından bahsederken referans verdiğimiz asıl zeytinyağı budur. Hangisi? Bak tekrar ediyorum. Extra virgin olive oil, yani natürel sızma zeytinyağlarıymış arkadaşlar. Zeytinyağı dediğin sızma olmalıdır. Bu bir gerekliliktir. Bu sağlandıktan sonra polifenol miktarı gibi diğer özelliklere bakılarak hangi sızma zeytinyağı daha iyidir karar verilebilir. Peki ya gerçek hayat? Tabii bu bahsettiğimiz değerler laboratuvar cihazları tarafından elde edilen kağıt üstündeki değerler. Bir de bizim deneyimimiz var. Zeytinyağı bildiğiniz üzere zeytin <laughs> meyvesinden üretiliyor. Gülücük koymuş yanına da. Ve zeytinin çok farklı çeşitleri var. Her bir çeşit yağına nüans kattığı kendi aromasına sahip. Zeytinin çeşidinin yanında zeytinin toplandığı dönem, zeytinin yetiştirme şartları, zeytinin yetiştiği yöre ve iklim şartları, zeytinyağının hangi şartlarda ve yöntemle üretildiği, zeytinyağının saklama koşulları vesaire gibi pek çok etken zeytinyağının kalitesini etkileyebilir. İyi bir zeytinyağını anlamak için damağınızı eğitmeniz gerekmekte. Ancak başlangıç olarak size söyleyebilirim ki çoğu kişinin kötü bir özellik sandığı acılık ve yakıcılık iyi bir zeytinyağının olmazsa olmazıdır. Ha evet, bak ben bunu da hayatımda fark ettim. Yani sağ olsunlar, ben doğrudan yeme içme sektöründe çalışmıyorum. Ama yeme içme sektöründe çalışan çok insanla oturdum kalktım. Onlardan duyduklarımla, dinlediklerimle iyi zeytinyağı diye önüme konan neyi tattıysam arkadaşlar, özellikle de böyle ekmekle falan tattığınız zaman bir böyle o bir damağa bir böyle bir selamun aleyküm diye bir tırnak atıyor iyi zeytinyağı. Pık yapıyor böyle bir. Hani yüksek alkol içmişsiniz gibi adeta aslında. Benzer bir yakıcılıkları var. Bir <sniffs> oluyorsun böyle ilk bir tattığında. Sonra damak hemen alışıyor bu arada, korkmayın. Ama evet, yakıcılık ya da acılık, gerçi tadı acı değil. Sadece o zeytinyağının bir yakıcılığı var. Tatan, tadan bilir. Tatmayanları da tatmalarını tavsiye ediyoruz. Bak ben değil, üreten adam da tavsiye ediyor. Devam edelim okumaya. Çoğu kişinin kötü bir özellik sandığı acılık ve yakıcılık iyi bir zeytinyağının olmazsa olmazıdır. İyi bir zeytinyağının tadı acı olmalıdır ve boğazımızdan geçerken yakıcı olmalıdır. Kokusunda ise meyvemsi veya çiçeksi olarak tarif edilebilecek hissiyatlar uyandırmalıdır. Ağır bir zeytinyağı kokusu olmamalıdır. Profesyonel olarak yapılan zeytinyağı tadımlarında aranan başlıca özelliklerden bazıları bunlardır. Bir üretici olarak bunları ben de deneyimledim. Kendi deneyimime göre aynı gün toplanmış, hastalıksız, kaliteli zeytinlerden elde edilen kaliteli yağlar genellikle düşük asitli, acı ve yakıcı oluyor. İşte böyle zeytinler ve yağlar denk geldiği zaman biz tadımlarını yaptıktan sonra bu yağları ayırırız ve kendi markamız altında müşterilerimize sunarız. Hemen burada kendi reklam yerleştirmemi yapacağımı sandınız ama yanıldınız. Ben size marka ismi vermiyorum demiş arkadaşımız. Ben yine de yorumlara yazacağım. Bunu söyleyeyim size. Kendisine soracağım. Diyeceğim abi senin videoyu yayınladık. Allah aşkına aşağıya kendi senin linkini atalım. Niye? Abi alacak durumu olup da Veyahut da bu konuyla ilgili hiç bilgisi olmayıp da markette bakıyor, zeytinyağı yazıyor, alıyor bir sürü insan. Şimdi bak böyle bir şey de var. Yani giriyorsun bir dükkana, zeytinyağı alayım diyorsun. Rafta duran zeytinyağını alıyorsun. Şimdi zaten sen zeytinyağı sağlıklı bir şey diye öğrenmişsin ama zeytinyağının da dıdısının dıdısının dıdısı olduğunu o kadar öğrenememiş çoğumuz. Belki bir kısmınız bu videoyla duyuyor ilk kez. Raflarda dikkat edin. Aynı zamanda Umut'un da kendi markası artık neyse ben aşağıya yorumlara yazacağım. Ben de çünkü şu an bilmiyorum, metne de yazmamış yani. Helal olsun. Delikanlı insanmış kendileri. Peki başka bir yanılgıyı da düzeltelim. Zeytinyağının rengi yağın kalitesini tayin etmez. Zaten tadımlarda zeytinyağının rengine bakılmaz bile. Hatta yarışmalarda zeytinyağının rengine bakılmaması için tadımlar koyu renk kaplarda yapılır. Tadımcıların gözlerinin kapatıldığı bile görülür. Allah Allah. Okey. Ulan ben de zannediyorum ki böyle sarı sarı olduğu zaman daha iyi oluyor. Ama tam koyu sarı da değil, açık sarı gibi. Hiç öyle bir şey yokmuş, öğrenmiş olduk. Saklama koşulları. Zeytinyağının kaliteli ve sağlıklı kalması için nasıl saklandığı çok önemlidir. İyi koşullarda saklanmış zeytinyağlarının ideal olarak bir yıl içerisinde tüketilmesi tavsiye edilse de bu süre 2 yıla kadar çıkabilir. Zeytinyağı öncelikle gıda ile temasa uygun bir kapta saklanmalıdır ve bu kaplar plastik olmamalıdır. Çünkü plastik zeytinyağı ile etkileşime girer ve yağ mikroplastikler karışır. Haydi. Market zeytinyağlarının %80'i zortladı az önce. Çoğu plastik kapta duruyor vallahi. Mikroplastik işi de ayrı bir problem. Neyse dur bakalım. Bebek sütünde bile, annelerin memesinden çıkan bebek sütünde bile mikroplastik tespit ediliyormuş artık. Bilmiyorum haberiniz var mıydı bu durumdan? Neyse dur bakalım. Çünkü plastik zeytinyağı ile etkileşime girer ve yağ mikroplastikler karışır. En ideal saklama kabı cam olanlardır. Özellikle de ışığı soğurdukları için renkli camlardır. Bunun yanında porselen, seramik ve paslanmaz çelik gibi etkileşime girmeyen metallerden üretilmiş kaplar da kullanılabilir. Kabımızı belirlediysek biraz saklama koşullarından da bahsedelim. Zeytinyağının saklanabileceği en iyi ortam herhalde şarap mahzenleridir. Çünkü zeytinyağını saklamak için serin ve karanlık ortam aranır. Çoğumuzun bir şarap mahzeni olmadığının ben de farkındayım. Ancak ocaktan uzak olan, güneş ışığı almayan, sıcak olmayan dolaplarınız iş görecektir. Zeytinyağı ile aynı ortamda koku yayan başka madde lütfen olmasın. En ideal olarak ise zeytinyağı sabit 15 santigrat civarında bir sıcaklıkta saklanmalıdır. Ortam sıcaklığı 10 derece altına indiğinde zeytinyağı bulanıklaşmaya başlar. 2 derece civarında ise donar. Yağın donmasının yağın kalitesine veya tadına doğrudan bir etkisi olmaz. Ancak yine de sakladığınız kapta oluşabilecek yoğuşmadan kaynaklı olarak tat etkilenebilir. Bu yüzden yağın çok soğuk ortam koşullarında saklanması önerilmez. Benim tecrübelerime güvenmeyip kaynak isterseniz de Olive Oil and Beyond web sitesindeki Olive Oil Storage and Handling kısmını inceleyebilirsiniz. Disclaimer: dolandırıcılara dikkat. Zeytinyağı sahteciliğin yaygın olarak rastlandığı bir sektör. Yağda sahteciliğin kolaylıkla yapılabilmesi ve ayırt etmenin zorluğu sebebiyle de birçok şark kurnazı dolandırıcılar insanları dolandırmaktadır. Güvenilir olduğu düşünülen bazı firmalar bile yağ sahteciliğine bulaşabiliyor. Örneğin şu anda Hepsi Burada gibi popüler pazar yerlerinde zeytinyağı diye satılan çok ucuz yağlar var. Bunlar o kadar fazla satıyor ki çok satanlar listesini domine ediyorlar. Size bildirmek isterim ki bu yağlar zeytinyağı değildir. Ne olduğu da belli değildir. İçerisinde az da olsa zeytinyağı olduğu bile şüphelidir. Bir zeytinyağı eğer ki ucuz ise o zeytinyağı <laughs> değildir.
Çok, çok net bir açıklama olmuş. <laughs> Evet, üreticinin kaleminden. Tekrar söylüyorum. Size bildirmek isterim ki bu yağlar zeytinyağı değildir. Ne olduğu da belli değildir. İçerisinde az da olsa zeytinyağı olduğu bile şüphelidir. Bir zeytinyağı eğer ki ucuz ise o zeytinyağı değildir. Çünkü zeytinin fiyatı bellidir. Buna bağlı olarak da zeytinyağının maliyeti bellidir. Kimse de zararına satış yapmayacağı için o zeytinyağı zeytinyağı değildir. O sebeple en iyi zeytinyağı kendi zeytinlerinizden güvendiğiniz bir fabrikada üretilen zeytinyağıdır. Ancak tabii ki herkesin böyle bir imkanı olmadığı için zeytinyağını yalnızca güvendiğiniz üreticilerden alın. Bu durumda bile o kişi ve kurumun insafına kaldınız. Durum bu kadar ciddi ve her tüketici bu konuda bilinçli olmak zorunda. Aksi halde metabolizmanıza soktuğunuz şeylerin ne kadar korkunç olabileceğini hayal dahi edemezsiniz diyerekten yazısını bitirmiş. Sevgili arkadaşlar, valla ilginç ve güzel bir yazı oldu. Benim kanalda genelde biz oyun, teknoloji, kültür konuşuyoruz. Fakat bir seyircimiz zeytinyağı üreticisi çıktı ve ben bu konuda yazayım dedi. Dedim ki Allah aşkına yaz, çünkü bizim mutfağımızda her gün tüketilen bir şey zeytinyağı. Bilmiyorum, hani sizler de biraz yaşınıza göre, şimdi gençsen, öğrenciysen zeytinyağına hakikaten paran yetmiyor. O zaman da dur ucuz alayım deyip belki de sağlıklı, sağlıksız ve sahte zeytinyağı alıyordunuz bir süreden beri. Öte yandan benim yaş grubumdaki insanlar biraz yedikleri içtiklerine bir yerden sonra dikkat edebiliyorlar. Oraya bir bütçe de ayırabiliyorlar. Bizler de arkadaşlar dikkat edelim. Bakınız ne dedi arkadaşımız? Buranın tekrar bir üstünü çizelim. Dedi ki zeytinyağı olarak tüketeceksiniz. Kesinlikle extra virgin olive oil, naturel sızma zeytinyağını tüketin diyor. Tattığınızda da diyor damağınızı yaktığına emin olun diyor. Ben de mesela Umut'tan değil bu arada. Umut'tan da inşallah yarın bir gün alır yerim. Fakat benim neredeyse 5-6 senedir kullandığım zeytinyağını ben yine beyaz yakalılıktan vazgeçip babasının arsasına yerleşip lanet olsun deyip zeytinyağı üretmeye başlamış bir üreticiden doğrudan alıyorum. Daha önce yayınlarımda da anlatmıştım. Ve gerçekten bizim mutfak alışkanlığımızı değiştirecek derecede kaliteli bir zeytinyağı var. Onlar da tabii şeyine göre satıyorlar. Kalitesine göre satıyorlar. Birkaç tane uluslararası ödül alan yağ ürettiler. Onları aldılar. Farklı farklı zeytinlerden ürettiler. Gerçekten ebat ebat boy boy. Hani nasıl kahvenin bir sürü çekirdeği var. Nasıl keçi sütü, inek sütü hepsi farklı, bunların karışımları farklı. Zeytinde de bir tane zeytin yok. Farklı farklı zeytinlerin zeytinyağlarını da ürettiler falan. O yüzden bu konulara meraklıysanız hem bu video size bir başlangıç olsun. Seyircimize Umut Vecihi Sezer'e tekrar ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgilendirmiş oldu bizi. İnşallah siz de faydasını görmüşsünüzdür. Kanalı takip etmeyi, katıl basmayı unutmuyorsunuz. Başka seyircilerimizden başka bilgiler bu şekilde görmek ister misiniz? İstiyorsanız aşağıya yazın, öpücük atın, like bırakın, duş alın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.